Herkese merhaba, hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugün Sirius Güneş kavuşumu ile ilgili bir açılım hazırlamak istiyorum sizlere. Sirius Güneş kavuşumu, yani o Sirius ve Güneş'in etkileşiminin o enerjileri bir süre daha devam edecek. Hemen 2 gün içerisinde geçmeyecek. O yüzden ben de bununla ilgili bir açılım hazırlamak istedim. Ve önce başlayalım. Önce bir bakalım şu an kolektifin enerjisi ne yönde? Kolektifin enerjisi aslında güzel, yükselişte ve bir hayatında elemeler yaptığı bir dönemde. Yani kolektif dediğim bunu dinleyenlerin enerjisi oluyor. Şu anda siz ne yaşıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Hayatında bir takım elemeler yaptığı, belki bazı kişileri hayatından çıkarttığı, belki birilerine sınır koyduğu, belki bazı insanların kendine hayatları, yani sizin hayatınızdan çıktığına şahit olabilirsiniz. Ve artık emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Yeni bir dönem başlıyor. Joker kartı ile birlikte yeni sıfır bir dönem başlıyor. Ve artık ne kadar emek verdiyseniz onun karşılığını almaya başlıyorsunuz. Bu hem aşk hayatıyla ilgili hem de genel olarak. O emeklerin meyvelerini toplamanın vakti gelmiş artık. Şimdi buradan da direkt aşkla ilgili mesajlar alalım. Aşkla ilgili enerjiler ne yönde? Hep bir dönüyorlar ama alalım bakalım. Baş melek Metatron geldi.
Sevgi meleği ve çağların şifacısı. Evet. Burada da dördüncü çakra baş melek İsrafil kartı. Yani işte zaten kalp çakrasının meleği baş melek İsrafil. İşte burada aşk hayatınızda bir iyileşme söz konusu. Özellikle biriyle arada bir bağ varsa, ruhsal bir bağ varsa bu bağ artık iyileşiyor ve aradaki o telepati gücü kuvvetleniyor. Sizden ona, ondan size mesajlar akabilir. Siz belki çok hani açık yüreklilikle bunu karşı tarafa ifade etmek isteyebilirsiniz ama burada bir strateji kartı geldi. Şu an bunun için doğru zaman olmayabilir. Keza karşı taraf da sizinle ilgili bunu ortak çektim. Yani ne siz ne o, ama bunu dinleyenler için hani hayatta arka planda neler oluyor şeklinde düşünebilirsiniz. Burada işte bu sevgi meleği kartı, yani bu yanına gelen çağların şifacısı kartıyla birlikte o aşk hayatındaki, özellikle bu bir ruhsal aşk bağlantısıysa çok derin bir iyileşme olduğunu ve kalp çakrasındaki bütün blokajların artık iyileştiğini de veriyor bize. Sadece bu henüz böyle gün yüzünde görünmeyebilir. Henüz somutta fiziksel olarak bir şeyler olmayabilir. Araba kartı da gelmişti tarotta. Ama şu an arka planda büyük çaplı yapılandırmalar oluyor. Aslında çok güzel. Devam edelim. Aşkla ilgili mesajlara. Zaten bugünler çok derin günler. Sirius Güneş kavuşumunun etkileri çok derin. Ama maalesef ki bazı yangın haberleriyle çok üzülüyoruz. İzmir'deki yangın haberleri. Ben de o yüzden çok üzgünüm. Çünkü İzmir benim için çok farklı anlamı olan bir yer. Çok seviyorum İzmir'i. Ama tabii ki yani umarım bir an önce iyileşir diyelim. Aslında söylemek istediğim çok şey var ama söylemeyeceğim. Devam edelim. Bakalım aşkla ilgili mesajlara. Aslan kartı geldi. Ve burada her şeyin güzel bir şekilde değişeceğini söylüyor ama şu anda da tüm negatif etkilerden korunulduğunu söylüyor.
Kutlamalar dedi bakın. Kutlama kartı. Yeni ve heyecanlandırıcı şeylerin hayatına girmesine hazırsın diyor. İşte aşkta o heyecan şeyi ve bakın aşıklar kartı geldi. İşte aşktaki o heyecan verici, kutlamaya sebep olacak gelişmeleri haber veriyor aslında. Ama artık tabii karşı tarafta kendine dürüst oluyor. Zaten kalp çakrası iyileştikçe kendi duygularına kendini açıyor ve bakın ne geldi. İşte bence bu zaten direkt kavuşmanın kartı. İşte burada da onu diyor yani. Romantik bir imkan diyor, açığa çıkıyor. İşte o direkt zaten yüzük kavuşma demek. Direkt. Ve bakın burada da diyor ki melekler diyor sana rehberlik ediyor ve seni bu ruhsal yolculuğun boyunca koruyorlar diyor. Evet. Çok çok derin mesajlar. Peki yine buradan alalım. Ha, aslında ben şuradan alacaktım. Bugün özel bir deste çıkarttım ama önce buradan alalım. Bakalım bu aşkla ilgili mesajlar rica ediyorum kartlardan. Ne diyor? İçsel sesine, iç sesine güven dedi. Burada diyor ki iç sesin seni doğru yola yönlendirecek bilgeliğe sahip. Zihin sustuğunda kalbin konuşur. Bugün iç sesini dinle. Zihninin gürültüsünü sustur ve kalbinden gelen mesajları hisset. Onlar seni asla yanıltmazlar diyor. Evet. <laughs> Çok güzel geldi. Yani burada diyor ki yani direkt şu an kalbinize ne akıyor? Kalbinize akan şey. Bu mutlaka pozitif olmak zorunda değil. Belki hala bir acı var, kırgınlıklar, öfkeler var. Tamam olabilir. Onların da demek ki iyileşmek için artık açığa çıktıkları bir dönemde. Ya da kalbinize aşk akıyor belki. <laughs> Belki de bu aşk karşı taraftan akıyor. Evet, belki fiziki olarak birlikte değilsiniz. Bir ayrılık var ama o aşkı hissediyorsunuz. O yüzden o içsel sesine güven diyor. Zaten bakın burada da kavuşma ihtimalini, o ayrılığın artık bittiğinin duyurusunu yapıyor bence kartlar. Şimdi direkt ikiz alev destesi çıkartıyorum. Bunu nereye koysak? Şöyle koyalım.
İkiz alev destesi bakalım. İkiz alevlere bu Sirius Güneş günlerinde nasıl mesajlar var? Ne diyor? Gitmek değildi onun gidişi. İnsan en kıymetlisinden nasıl gidebilirdi dedi. Gidemez zaten. Sadece somutta gider. Ve diyor ki bakın, kaosun ardından düzen doğar. Evet. Tüm bu kaosun ardından gelen o düzen ve bakın o ihtimal. Dengeyi tek başına değil, birlikte kuracağız sevgilim dedi. <laughs> Çok tatlı. Bir tane daha. Egosunu yenen insan en büyük savaşı kazanmış demektir. İşte evet, o ego çatışmaları, ego problemleri belli ki bu süreçte tamamen iyileşiyor artık. Kalan o son tortular da iyileşiyor belli ki. Ve artık sonrasında bakın ne dedi? Dengeyi birlikte kuracağız dedi. Kaosun ardından düzen doğar dedi. Evet. Şimdi bunları toparlayayım ve mesajlar almaya devam edelim. Bakalım okyanusun ruhlarından mesaj alalım. Bu Sirius Güneş günlerinde kavuşumunda mesajlar. Ne diyor? Sessiz ol diyor. Zorlamana gerek yok. Her şeyi olduğu gibi kabul etme zamanı. Azimli ve sabırlı olman var olanı değiştirebilir diyor. Evet. Devam.
Olman gereken yer dedi. Hislerini kabul et. Evrenin seni tam olarak ihtiyacın olan yere yönlendirdiğine ve her şeyin en iyi şekilde gelişeceğine karşı inançlı ol dedi. Çok güzel. Ve karakterinin parlamasına izin ver diyor. Kimsede olmayan bir şeye sahipsin. Kendini diğerleriyle kıyaslamayı bırak ve kendinin biricikliğini kabul et. Bunun parlamasına izin ver dedi. Bir tane daha çekelim. Ve burada da diyor ki denge hayatında rol oynuyor. Yin ve Yang kutupları, kutup enerjileri birer birer hayatındaki hediyelerini ortaya çıkarıyor diyor. İşte o denge kuruluyor. Evet. Devam buradan. Sirius Güneş günleriyle ilgili mesajlar alalım. Doğanın iyileştirici gücü dedi. Doğa seni çağırıyor. Sana tüm bolluğu, huzuru ve güzelliği vermeye hazır. Doğa ile bir olduğunda onun ilahi rehberliğini sessizlikte ve akışta alabilirsin. Bu rehberliğin sana akmasına ve yolunu, kalbini aydınlatmasına izin ver. Doğanın enerjisi seni tazeleyecek ve sen aradığın cevapları doğada bulacaksın dedi. Bu kart daha önceden de gelmişti. Gerçekten doğada vakit geçirmeye çağrılıyor olabilirsiniz. Kendine karşı nazik ol diyor. Kendini çok zorluyorsun ve kendini suçluyorsun. Bu da zihninin daha çok çalışmasına sebep oluyor. Ama bu kart sana hatırlatıyor ki sen her şeyde elinden gelenin en iyisini yapıyorsun. Kendine daha nazik ol, biraz ara ver ve yavaşla dedi. Evet bakın işte bu. Ya bu hem size öğüt zaten hem de karşı taraf için. Sürekli bir şeylerin mücadelesindeyse, böyle bir kendini suçlama durumu varsa bu durum artık iyileşiyor belli ki. Ve bakın diyor ki kalbinin çalışması diyor. İşleri kalbinle yap. Böylece bolluk hayatına akar. Kalbine odaklandığında ve ona göre aksiyon aldığında bolluk hayatına doğal bir şekilde akar.
Kalbinle yaptığın işlerin heyecanı tüm güzelliğiyle hayatın sana daha iyisini sunmasına olanak sağlar. Güven ve başlasın şimdi dedi. Evet, çok güzel geldi işte. Kalple hareket etmek, kalbe dayanarak hareket etmek. Bunu yapabilmek artık mümkün. Meleklerden mesaj alalım. Meleklerden mesaj. Bakalım ne dedi? Uyku dedi. Rüyalarda rehberlik alabilirsiniz. Anne dedi. Anne teması iyileşiyor olabilir. Anneyle varsa problemler. Ve kendini kıyaslama dedi. Kimseyle kendini kıyaslama. Çocuk dedi. Böyle biraz sanki içindeki çocukla ilgilenmek iyi gelebilir. Ve affetmek dedi. Bakın Mary Magdalene affetmek, merhametli olmak. İşte bu affetme temaları da artık iyileşiyor. Affedilecek ya da işte özgürleşilecek herhangi bir tema iyileşiyor. Son olarak da buradan mesajlar alalım. Melekler diyor. Melekler seni destekliyor. Şu anda bulunduğun döngüyü destekliyorlar. Çok güzel geldi. Parlıyorsun dedi. Işığına sahip çık. Yüksek benliğin seni ne yapmaya doğru itiyor? Mesajlar iste yüksek benliğinde. Sana öğütleri var. Bir tane daha. İşte kendine vakit ayır diyor. Kendi alanında keyif almaya bak. Yani şu an bir belli ki geçiş sürecinde kolektif ve bu geçiş sürecinde iyice içine dönüp hani kendi ihtiyaçlarıyla ilgilenmeli. Karşı taraf zaten uyum sağlayacaktır. En azından ruhsal düzeyde. Sonrasında fiziksel düzeyde de kavuşma ihtimalini, o ayrılığın bitişini verdi zaten. Yani ayrılık dediğim fiziki ayrılığı kastediyorum. Ayrılık zaten yok aslında. Bunun bitişini verdi. Bu ihtimali verdi yani. Ama dediğim gibi affetme temaları, içindeki çocukla ilgilenmek, kendine dönmek, yüksek benlikle daha çok hani belki biraz daha sıkı bir bağ kurmaya odaklanmak iyi olabilir. Evet, böyle bir açılımda umarım faydalı olmuştur ve umarım size ışık olmuştur. Yeni bir açılımda görüşmek üzere, hoşça kalın.